Merhabalar, ben uzman doktor Can Ebiri. Bugünkü videomuzda çocuğunuzun ilk 6 aylık gelişim basamaklarından ay ay bahsedeceğiz. Tüm canlılar dünyaya geldikten sonra büyür ve gelişir. Büyüme ve gelişme farklı kavramlardır. Çocuğunuz dünyaya geldikten sonra boy, vücut ağırlığı, baş çevresi ve bunun gibi vücut boyutlarında artış olması durumuna büyüme denir. Vücudun bazı görevlerini yerine getirmek için de olgunlaşması durumuna ise gelişme denir. Bebeğiniz dünyaya geldikten sonra her ay gelişimiyle ilgili hangi evrelerden geçtiğine dair bilgi sahibi olmanızda fayda vardır. Öncelikle birinci ay gelişiminden bahsedecek olursak, birinci ayda çocuğunuz ellerini yumruk yapar pozisyonunda tutmaktadır. Bir aylık bir bebekte görme net değildir ve görüş mesafesi oldukça kısadır. İlk ayın içerisinde bebeğiniz sizi tanıdıkça ve görmesi netleştikçe sizinle göz teması kurmaya başlayacaktır. Bu ayda bazı doğuştan gelen göz hastalıklarının tespiti için kırmızı refle testi dediğimiz testin yapılmasını gerekmektedir. Bebeğinizin işitmesi doğduğundan itibaren oldukça iyidir. Anne karnındayken sık sık sesinizi duyduğundan dolayı doğumdan sonra da ilk aydan itibaren onunla konuşmak kendisine iyi gelecektir. Yine bu ayda bebeğinizin işitmesinin tam olduğundan emin olmak için işitme testi yapmayı ihmal etmeyin. Bebeğinizin ilk dışkısını 48 saat içerisinde yapıyor olması normal olarak kabul edilir. İlk aylarda bebeğinizin dışkı sayısı 4-5 ve hatta üzerinde olabilir. Fakat zamanla sindirim sistemi geliştikçe bu sayı azalacaktır. Yani ilk ay bebeğinizin altını sık sık değiştirmeniz normaldir. Bebekler birinci ayda gece gündüz ayrımının farkında olmadıklarından dolayı gün içerisinde toplam 17-18 saat boyunca hem gündüz hem de gece uyuyabilirler. Bu uyku süresi bazı bebeklerde 20 saati bulmaktadır. Eğer ki bebeğiniz 5 saati bulan bir uyku süresiyle uyuyorsa mutlak surette uyandırıp besleyip altını değiştirmenizde fayda vardır. İkinci ayına gelen bebeğiniz yüzü koyun yatırıldığı takdirde başını hafifçe kaldırabilmektedir. Dik tutulduğu takdirde birinci aya nispeten ikinci ayda başı daha az aşağı düşmektedir. Işığı ve objeleri başı ve gözleri aracılığı ile 90 dereceye kadar takip edebilmektedir. İkinci ayına gelen bebeğiniz annesi dışındaki yüzleri de sesleri de tanımaya başlar.
Bu ay genellikle yumruk şeklinde olan ellerini yavaş yavaş açmaya ve ellerini ağzına götürmeye başlar. Bu ayla birlikte duygularını daha net şekilde belli etmeye başlayan bebeğiniz kucağa alındığı takdirde sakinleşir. İkinci ayla ilgili bir anekdot. Bu ayda özellikle doğumsal kalça displazisi, yani eski adıyla kalça çıkığının tespiti amacıyla mutlak surette kalça ultrasonu yapmanız gerekmektedir. Üçüncü ayla beraber bebeğiniz başını artık daha iyi kontrol edebilmektedir. Yüzü koyun yatırıldığında başını yerden kaldırıp direnebilir. Ellerini ve bacaklarını istemli olarak tek tek hareket ettirebilir. Birinci ayda sürekli yumruk halinde olan elleri artık nadiren yumruk halindedir. Genellikle açma eğilimindedir. Bu dönemde ellerini keşfetmeye başlayan bebeğiniz sık sık elleriyle uğraşacaktır ve objelere dokunmaya çalışacaktır. Eline verilen bir objeyi 3. ayda kısa süreliğine tutabilmektedir. Cisimleri gözleri ve yüzü aracılığıyla 180 derece takip edebilir. Memnuniyetini ses çıkararak belirtebilir ve sesli olarak gülebilir. 3. ayını dolduran ve sadece anne sütüyle beslenen bebeğinizi günde 5-6 defa beslemeniz yeterli olacaktır. Bu ayda gaz ve sindirim problemleri aşikar bir hale gelen bebeğinizin beslenmeden sonra gazını çıkartarak rahat bir uyku uyumasını sağlayabilirsiniz. 4. ayına gelen bebeğiniz eline verilen nesneyi kolay kolay bırakmaz, sürekli elinde tutma eğiliminde olur. Evdeki farklı kişileri de tanımaya başlar ve kendisiyle ilgilenilirse sesli gülmeyle tepki verir. Bu ayda kendi etrafında dönme çabası vardır. Yüzüstü yatırılır pozisyondayken el bilekleri yardımı ile başını ve göğsünü kaldırmaya çalışır. Her iki eliyle kavramaya ve yakalamaya çalışır ve objelere uzanır. Eline verilen çıngırağı uzun süreli sallayabilir fakat düşünce alamaz. Aktif olarak etrafına bakar ve başını sesin geldiği yöne doğru çevirebilir. Bu ayda artık görme duyusu da tamdır. Her gün yeni sesler çıkarmaya başlamaktadır. Bu ayda bebeğinizle çeşitli oyunlar oynayabilirsiniz. Özellikle aldığınız oyuncakların çok küçük olmamasına dikkat etmenizde fayda vardır. 5. aya gelen bebeğiniz artık destekli oturmaya başlayabilir. Gördüğü ve duyduğu her şeyi taklit etmeye başlar. Çıkardığı kendine özgü bir takım sesler aracılığı ile sizinle konuşmaya çalışır. Her şeye dokunmak isteyen bebeğiniz eline geçen her objeyi ağzına götürmeye çalışır. Bu ayda emeklemeye benzer hareketler yapmaya başlayan bebeğinizi yatırdıktan sonra uyuttuğunuz yerde bulamayabilirsiniz.
Bu ay ile birlikte bebeğinizle kısa ve net cümleler kurarak bol bol konuşmayı ihmal etmeyin. Evde ona uygun oyun alanları oluşturmaya çalışın. 6. ayına gelen bebeğiniz yüzüstü pozisyondan sırt üstü pozisyona kendi çabasıyla dönebilir. Baş parmağını etkili bir şekilde kullanmaya başlayan bebeğiniz biberonu kavrar ve ayak parmaklarını yakalamaya çalışır. Eline aldığı bir nesneyi bir elinden diğer eline geçirebilir. Yiyecekleri gördüğünde ve tanıdık bir ses duyduğunda heyecanlanır. Kendi kelimeleriyle konuşmaya çalışır. Aile fertlerini yabancılardan ayırt etmeye başlar. Bu aydan itibaren daha az uyumaya ve daha uzun süre uyanık kalmaya başlar. Bu ayda günde 3-4 defa uyuyabilen bebeğinizin bir uyku düzeni oluşması için uyku eğitimi vermenizde fayda vardır. Bebeğinizi her gün aynı saatlerde uyutmaya özen göstermeli ve bu durumu devam ettirmelisiniz. İlk 6 ay sadece anne sütüyle beslediğiniz bebeğinizi bu aydan itibaren tamamlayıcı besinlerle de beslemeye başlamalısınız. Bebeğinizin gelişimine göre en uygun tamamlayıcı besinleri doktorunuza danışarak öğrenebilirsiniz. Evet değerli ebeveynler, bugünkü videomuzda çocuğunuzun ilk 6 ay boyunca gelişim basamakları ile ilgili bilgi vermeye çalıştık. Hepinize sağlıklı günler dilerim.